Hatice döktürmüş yine.
Evet, her şey çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Ne zaman başladı bu? Ferhat?
Anlamadım.
Hayır. <clears throat> Ne zaman fark ettin? Hiç belli etmedin de.
Şirin, Ferhat'ı utandırma lütfen.
Yo, sorun değil.
Çok merak ettim ya, bir anlatsana.
İlk gördüğümde, ilk anda, İş görüşmesine gittiğimde, dükkanda.
İlk görüşte aşk.
Bundan sonra istesek de istemesek de birlikte vakit geçireceğiz. Ben bu zamanların keyifli olmasını istiyorum.
Bence herkes yerini bilse böyle bir sorun olmaz.
Banu, ben müsaadenizi isteyeyim. Keyif kaçırmak istemiyorum çünkü.
Hayır Ferhat, ne demek? Ben size biraz kapalı çarşıyı anlatayım. Konu değişsin.
Ne anlatacaksın ki kapalı çarşıyla ilgili?
Ne demek ne anlatacaksın? Sen de orada yetiştin.
Çarşı esnafı hikayeleri.
Hı.
Kapalı çarşıda beni hep büyüleyen o kadar değerli malın, taşın, ay sonunu zor getiren tezgahtarların, çırakların elinde olmasıdır. Yani ay sonunu zor getirirler ama ellerinden her gün belki de 300 maaşı değerinde mücevher taş geçer. Bir süre sonra o taşlar onlar için değersizleşir, sıradanlaşır. Dikkatsiz davranırlar, yere düşürürler. Babam dikkat et oğlum, o pırlanta hıyar değil derdi. Bana da sakın mücevherlere hıyar muamelesi yapma derdi. Sonra çok düşündüm. Bir pırlantayı alıp pazar tezgahına koysan bu onu hıyar yapmaz. Önemli olan onun orada olduğunu görecek bir gözün olmasıdır.
Vay be. Biz anladık. Kıssadan hisse.
Bitirmedim ama daha. Aynı şekilde bir salatalığı alıp kapalı çarşının en güzel vitrinine koyarsan da bu onu pırlanta yapmaz. Bunun için de bir göze ihtiyaç yoktur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.